Herkese günaydın, mutlu hafta sonları. Ben yine bugün hafta sonu, evet herkes evde, eşimde ama burada yiyorum kahvaltımı. Şöyle birazcık kızım hazırladı tabağı. Çünkü belim inanılmaz ağrıyor. Ee, oraya oturamadım valla. Afiyet olsun kızlar.
Afiyet olsun.
Kızlar mı?
Kızlar, kızlar, kocam.
Afiyet olsun. Sağ ol, teşekkürler.
Vallahi televizyonu da açtım şöyle. Burada yiyorum çünkü sandalyeye oturamadım maalesef ki ağrıdan. Öyle yani. Hadi bize afiyet olsun. Herkese güzel hafta sonları.
Wow.
Evet, kahvaltıdan sonra tabii ki zaman geçti ve bel ağrım olduğu için biraz yattım arkadaşlar. Ve şu an yine lahmacun içi hazırlıyorum. Şöyle kıymalarım altta kaldı tabii ki. Hatta şey yapmayı düşünüyorum. Ben bunu tepsiye mi alsam? Bu sefer bunda çok karışmayacak gibi. Evet, tepsiye alayım ben bunu bir. Getir kızım, koy şuraya. Ay, ay. Şurada güzelce.
Bayağı da sulu ha.
Evet. Şurada güzelce karıştırayım.
Kıymaları göründü.
Hatta buna bile yetmeyecek gibi ama neyse. Niye böyle oldu bu sefer anlamadım aslında. Aynı ölçüden yaptım ama. E, bir kilo kıyma var arkadaşlar burada. iki kilo, e, aman iki yemek kaşığı biber salçası, bir kaşık domates salçası ilave ettim. E, karabiber ilave ettim yaklaşık bir yemek kaşığı. Isot ilave ettim ama az geldi isotu. Şimdi kayınvalidemden gelecek isot. Devam edeceğim. Ee, yaklaşık dört tane çok iri boy soğan ve yirmi beş diş kadar da sarımsak. Olmazsa olmazı tabii ki biber salçası ve sarımsak ve isot bence. Onları da hemen ilave ettim. Böyle bir güzel karıştırıyorum. Kıymaların daha bazıları şey yapmamış, açılmamış da ondan. Şöyle. Tabii tuzunu koydum. Bir yemek kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Böyle bunu bir güzel karıştırayım ben. Ellerim de dondu vallahi yine. <laughs> Şimdi maydanoz ilave edeceğim birazdan da. Isotunu atacağım dediğim gibi ama sanki sarımsağı da biraz az geldi gibi. Biraz daha sarımsak ilave edeceğim sanki. Eşim isot getirdi yukarıdan, ilave ediyorum. Bolca bolca canım. At. Ya bu çok acıtmıyor ki canım. Acı, hani acı vermiyor bu. At sen at. Hani acı tat vermiyor bu. Acısı yok bunun.
Taşıyor ama.
Dur dur. Alacağım ben onları. Hı. Tamam. Niye bu sefer fazla geldi ya? Ben anlamadım. Her şeyim aynı aslında hemen hemen.
Ne fazla geldi?
Bilmiyorum ki.
Tamam. Şimdi bunu tekrardan <laughs> şeyi alacağım. İyice karıştırdım çünkü. Orada da yağlayacağım. Biraz yağ dökeceğim üzerine. İç çok fazla oldu sanki ya. Neyse.
Bir kilodan değil o zaman o.
Bir kilodan yo ölçtüm. Şey tarttım. Ya bir kilo yüz gram falan yani. Neyse, bir şey olmaz, zararı yok. Evet, tekrar e, şeye aldım bunu. Tepsi, aman te, ay ne diyorsunuz? Leğene <laughs> aldım. Şöyle bir bağ maydanoz, tabi burada gözükmüyor ama bir bağ maydanoz var arkadaşlar. Ve bir altı yedi diş daha sarımsak ekledim. Biraz az gibi geldi gözüme. Şöyle tekrar harmanlıyorum. Biraz da yağ atacağım böyle, e, bir çay bardağı kadar. Şöyle yağ gezdireceğim. Tamam, yeter bence. Sonra da Murat'a tuzuna baktıracağım ve göndereceğim. Tamam artık. Evet, artık sarımsak kokusu, baharat kokusu gelmeye başladı. Nihayet. Demin yoktu o kadar. Zaten renginden belli oluyor. Hafif böyle kahverengimsi, çok böyle e, koyu bordo oluyor. Isotlu iç, sarımsaklı, e, yani lahmacun içi. Pide içi biraz daha böyle e, et renginde oluyor ama bunda biber salçası falan olduğu için, isot olduğu için yoğunlukla biraz daha şey oluyor, fark ediyor yani. Ve mutfağımın hali şu an lahmacun içini yetiştireceğim diye eşime, çünkü saat beşe kadar yasak var diye hemen götürsün diye valla acele acele yaptım. Sarımsaklar marımsaklar fena. Şimdi hemen buraları bir temizlemem lazım. Ondan sonra da işe devam. Ay şunu bir kapının önüne koy hadi anneciğim. Ay sabun söylemeyi unuttum ya. Murat'a valla. Bulaşık sabunu unuttuk.
Hemen çamaşır suyunu da alayım. Bir güzel şuraları bir sileyim önce.
Bir. Anne.
Efendim annem.
Bugün anne kızı derse ütü yapalım mı?
Ütü mü?
Hı.
Ay bu kadar işin arasında ya belim ağrıyor annem, ne ütüsü?
Ablam yapsa, Ceylin ablayla.
Yok yavrum ne ütüsü ya, dersleri var onların da. Ali'nin ütü yapası gelmiş. Ali sen bana bir küçük çöp poşeti getir hadi anneciğim, şunun içine koyalım.
Ay, çöp poşetleri şurada alabilir miyim bilmiyorum. Hoppa. Televizyonun üstündeydi de. Bu mu anne?
Küçük olan da. Evet yırt ondan annem bir tane.
Bayağı da uzun ama bu.
Nereden merdiven çıkıyor hala?
Hmm.
Anlamadım.
Ay şimdi belimi biraz dinlendirdim, uzandım. Şu tripodumu takayım. Şurada tek bir tencerem vardı. Onu da boşalttım biraz önce. Onu da hemen yıkayacağım ve sonra şey, e, şu ayranları, tatlıları yıkayacağım. Arkadaşlar lavaboya şey dökeceğim işte, onu yapamadım. Ay ay bu bel ağrısı vallahi çok kötü ya. Allah'ım kimseye vermediğim ya. Vallahi verme yani. Hiç hastalığı verme de bel ağrısı da ayrı bir kötü arkadaşlar. Şimdi biraz önce eşim yukarıdan şey getirdi. Hem yakı getirdi. Hem de bir tane böyle ağrı kesici varmış özellikle bel için. Onu getirdi. Bilmiyorum, içtim bakalım inşallah iyi olur. Şimdi buradan tabii ki isim söylemek olmaz, ilaç ismi ama biliyorsunuzdur işte, kas gevşetici bir şey. Artık şey bitmiş ya tamamen pide. Eşim de pide içini götürdü fırına. Şimdi yediye çeyrek kala gelecekmiş. Bu arada görümcemleri çağırmıştım ama vallahi o kadar kötüyüm ki. Sonra kayınvalidem de siz buraya gelin dedi. Vallahi oraya gideceğiz işte yemek için. Oraya alıp götüreceğim şeyleri. İşte yaptığımı. Öyle olsun, ne yapalım. Şu da şurada bir dursun, ıslansın. Deterjan bitti. Şu bezleri falan koyacağım şeye. Çamaşır suyuna. Öf, iş var vallahi. Şöyle tatlı olarak da şu kadife tatlısından aldırdım eşime. Böyle bir beş tane bundan aldık. Ee, bir poşette, ay bir poşet ne ya? Şu ayranlardan aldık işte. Evet şöyle hepsi yıkandı. Biraz süzülsün, dolaba koyayım tekrar. Ve lahmacunlarımız geldi. Evet gayet güzel yapmışlar yine. Şimdi yemeğe oturalım. Evet şöyle masamızı da hazırlamış görümcem sağ olsun. Şimdi bize afiyet olsun. Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Evet, saat yine gece yarısı oldu. Valla bugün işte evdeydik, kahvaltı yaptık. Sonrasında işte, e, zaten belim rahatsız olduğu için saatlerce yattım. Sıcak su torbası falan koydum ama açıkçası pek hayır etmedi. E, çok fayda etmedi yani. Sonra, e, kayınvalidem bir tane şey göndermişti. O biraz fayda etti. Hatta yakı da, e, şey yapmıştı, vermişti ama yakı kullanmadım. Hani hepsi bir arada şey olmasın dedim. Bir taraftan da antibiyotik içiyorum yani. Neyse şimdi daha şu saatlerde biraz biraz hatta bayağı bir rahatladım. Gerçekten birkaç saat öncesine kadar çok aşırı ağrım vardı. Gerçekten bel ağrısı da ayrı bir zor arkadaşlar valla. Öyle yani biz şimdi eve geldik. Eve geldik derken zaten biz aynı binadayız. O yüzden eve geldik diyorum. Yoksa tabii ki de yasak var. Hiçbir yere çıkmıyoruz. Ee, aynı binada oturduğumuz için. Görümcem de oradaydı yine. O yüzden biraz oturduk ve şimdi evimizdeyiz. Kızlar da bizde. İçeride yatıyorlar beraber. Ben de şimdi gidip güzelce yatacağım. Bugün dediğim gibi yani, e, bugün yine bir şey çekemedim diyeceğim ama yok yani. Çünkü, e, zaten bel sıkıntımdan dolayı gündüz hiçbir iş güç de yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. E, kahvaltımı bile vallahi Murat'la, e, Doğa hazırladılar. Ben, e, sonra bir hemen iç hazırlayıp onu gönderdim. Yemeği de öyle hallettik ki onları ben çağıracaktım <laughs> aslında yemeğe. Ama, e, belim böyle olunca biz yukarı çıktık. Orada yedik, oraya götürdük işte. E, vlogumu atacağım tabii ki. Artık dediğim gibi eğer Allah kısmet ederse tabii ki atabildiğim her gün. E, sonuçta ne yaptıysam bu günlük vlog arkadaşlar. Sonuçta bugün ben evde bunları yaptım. Yani, e, neyse odur yani. E, sonuçta günlük vlog kanalım olduğu için de ne yaptıysam bugün sonuçta bunları yaptım ve bunları yaşadım ve bunları atıyorum. Hani bazen böyle diyorlar ki işte içeriği, e, dolu olmalı, içerikli olmalı. İyi de şu an zaten evdeyiz, artı karantinadayız yani. Hani ne içerik olabilir? Her gün temizlik mi atayım ya da her gün işte çocuğumla aktivite mi atayım ki zaten çocuğu çok, e, özellikle büyük zaten çok çıkmıyor ama özellikle Ali'yi de çok böyle kamera önüne alma taraftarı değilim ki zaten, e, çocuk içerikli bir kanal değil. O yüzden YouTube'un bazı kuralları var biliyorsunuz.
Hem ondan dolayı hem de istemiyorum yani çok tercih etmiyorum çok çok gözükmesini. Ondan dolayı onu da çekemem. E ne yapayım yani, doğal olarak bu günlük vlog olduğu için evde ne yaptıysam, o gün gerçekten ne yaşadıysam onları yansıtmaya çalışıyorum ki biliyor beni e, izleyen arkadaşlarım da var. Hatta ve hatta bir tanesi var ki, gerçi birçoğu öyle, şu an o kadar çok var ki e, isim saymaya kalksam buradan. Mesela bir tane de Hülya'cığım var. Hülya Helek. E, canım benim takipçim. E, gerçekten ne zaman vlog at- açsam direkt gelir ve inanılmaz motive eder beni. E, o yazdığı şeyler o kadar değerli ki benim için. Buradan da kendisine çok selam yolluyorum. Öpüyorum onu. Artı e, buradan gerçekten destek veren tüm takipçilerime de çok çok teşekkür ediyorum ayrıca. Bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diyor. Hayırlı geceler diliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.